Merhaba arkadaşlar, bugün size arkadaşlar <clears throat> şu kamera dursun, öyle başlayayım videoyu. Dururdu. Yıkılması aynen. Evet arkadaşlar. Bu ne lan? Kanalım gidiyor. Şimdi sizle beraber şuradan bir hırsızları yakalayacağız arkadaşlar. Jailbreak'teki gördüğünüz gibi bu kadar hırsızımız var. Enes Baba girmiş benim geri zekalı arkadaşım. Buradan. Adam en son bankaya gidiyordu ve birincisini aldık, bir dakika. Oo, iki tane var. Beleş. Buraya gel bakayım. Gel buraya. Gel. Sen bir. Sen de gel hadi. Bebe. Uh-oh. Oha kanki. Bir dakika arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, biz hemen işimize bakalım. Evet arkadaşlar. Bankadayım. Gel. Bankadayım. Bankadayım. Hop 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 hop. Polis! Hadi. Hadi. Yeah. Nereye nereye? Nereye? Nereye ya?
Sinir oldum. Abi öldürüp öldürüp duruyorlar. Zamanı geldi bu işin artık. Bu işin zamanı geldi, yeter. Gideceğim ya, gideceğim. O lambayı da alacağım. Dikileceğim. Geleceğim, taramalıyı alacağım. Yüzüne yüzüne vuracağım ya. Yetti lan, yetti. Yetti. Adamı öldüreceğim. Yetti. Adam öldüreceğim dedim. Tamam dedim arkadaşlar. Ve hemen gelelim. Hemen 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 biraz şöyle. Sana ne oluyor ya? Yürü, in in. Ay senin. Arkadaşlar şöyle bir dakika. Enes dedim. Arkadaşlar şu an saçmalık gördüm. Neredesin? Bana ne ya Türksen? Biz değil miyiz oğlum? Alman mıyız oğlum biz? Amerikan mıyız? Lan! Sen kimsin lan? Hop. Bir dakika. Al lan. Hop. Oha! Çok güçlü, çok güçlü. Ben de Lamborghini. Evet, işte bu.
Abi taramalı. Of of of. Aldım taramayı. Buraya gelin oğlum. Ana yediniz yani. Hadi doğ doğ doğ, helikopter de olsun şurada. Ama doğmasan doğmasın bana. Ben de şuradan hemen pat diye basarım. Bu arabayla. Ve hemen gidelim. Diyoruz ve tamam. Of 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 of. Kaydır kaydır. Arkadaşlar şu an evet 7000 olduk. 6000 7000 olduk ve banka adı demişti arkadaşlar. Ya yapma be. Ne lan? Lan bu kadar keltoş muyum ben lan? Bu kadar keltoş değilim ben. Keltoş değilim. Ben bir köy keltoş değilim. Kanayan. Ay Kemal. Şu Kemal öldürdü beni arkadaşlar. Kemal 87. Bir şey bir şey yazıyor. Kendi karakterimi gelmem lazım. Reset karakteri yapacağım. Hı, tamam. Birisi bana kart versin. Dur. Ben N S veririm.
Dur diyelim arkadaşlar. Dur diyelim oraya gelince. Bir dakika. Hediyeyle. Dur. Dedim ve bende de var kardeşim o. Ya salak. Dur bir dur. Tamam sen çık. Çık. Çık geri gir. Geri gir. Dur dur dur. Bekle. Bekle. Selamun aleyküm. Aynen kanka kadar kovulacağım mı? Bak bu kendini bir şey zannediyor. Abi! Of! Buraya gel pislik seni. La! Bankaya kadar diyor. Bankaya kadar basarım ben ya. İnşallah. Oy! Acayip pis koy. <gasps> Abi ters durmam gerekmiyor muydu? Oha oha. Biraz yavaş Umut ya. Umut ne yaptın ya? Hadi. Tutukla diyor bir de ya. Evet arkadaşlar. Şimdi ben de şuradan öleyim de. Ay, geber. Tamam arkadaşlar. Şimdi öldüm. Geleyim hemen. Tamam. Pompalıyı alayım. Ne?
Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi gidelim gidelim, git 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 git. Arkadaşlar şurada Lambo'muz var. Lamborghini. Arkadaşlar inşallah şey değildir. Kilitli. Bu bizim zaten kilitli değil. Umut yazıyor bak, gördüğünüz gibi. Umut. Evet arkadaşlar. Bir dakika arkadaşım. Yok. Enes. Bir dakika arkadaşlar. Hemen şu sniper alalım arkadaşlar. Selamun aleyküm. Ne? Nerede? Nerede? Kim sıktı? Lan? Oha! Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Videomuza like atıp kanalımıza abone olup biraz unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek üzere ve bay bay. Bay bay. Ve bay bay.